Bir QJ650X, bir Triumph Tiger XRT 800, bir tane CF450, bir tane Kove 800X. Günaydın millet. Yalova Erikli yolcusu kalmasın. Bir tane de ne var? Suzuki V-Strom 650 XT. <laughs> Alaaddin Usta hepimizi topladı. Motomekanik Kütahya. Yalova'ya doğru süreceğiz. Şu anda 5 motoruz. Yeni arkadaşlarla tanıştım. Benim için yeni bir ortam. Sağ olsunlar. Motosikletçilik, motosiklet felsefesi güzeldir. Yakıt alıp devam edeceğiz. Hedefimizde Yalova Erikli Şelalesi var. Oradan da Orhaneli üzerinden tekrar geri dönmek var. Kazasız belasız sürüşler olsun diyelim bakalım değerli dostlar. Hoş geldiniz Düşlerle Yolculuğa. Dilerseniz takibi alıp kanala abone olup Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım. Kove 800X. Benim kullandığım o kovelerin hepsi işte Alaaddin Usta'nın. <laughs> Güzel makine be bu. Zehir gibi var ya, zehir. Bu grup Hızlı Gonzalez grubu arkadaşlar. Maalesef alıştığınız Düşlerle Yolculuk Osman sürüşü 90 100 110'lar değil. Kapatıp gidiyoruz. Benzinin ağzına ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Kaç kilometre oldu da tek diş düştün? <laughs> 66 kilometre oldu, tek diş düştü. Çok güzel. Ortalamamız ne? 7.3 litre. Aa! Aa! Hayır. <laughs> Yine göl molası. 13-14 derece arası sürüş. Güzel virajlar. Hiçbir sıkıntımız yok buraya kadar. Devam edeceğiz. Şu Triumph da pek güzelmiş ve tipi şekli. Tiger XRT 800. QJ de fena değilmiş ha. 650X. Hadi bakalım. Biz bu keçeleri ağır bakım videosunda bahsetmiştim. Yeni değişmiştik ama önceden sol akıtırdı. Onda bir şey yok. Tabii ikisini de değiştirmiştik keçelerin. Sağ amortisör keçesinden yağ kaçırıyor gene Alaz. Alaaddin Usta ile beraber sürüyoruz. O da baktı. Mecburen bir daha değişeceğiz bunu. Niye böyle oldu anlamış değilim. Aslında asfaltta da bir tane küçük arazi yaptım ama o kadar da çok zorlamamıştım. Bunu böyle berbat derecede toza toprağa sokup orayı temizlemezseniz keçenin kaçırması mümkün. Ama öyle bir durum yoktu. Neyse bakalım. Olsun. Canımız sağ olsun. Doğa fazlasıyla güzel.
Konuşmaya gerek var mı? Şu görsel bence kendini gayet güzel tarif ediyor. Hissetmesini bilirsek.
Teyzem video çekiyorum, konuşabilirsin. Yok, hepsi tahtalar kadar. Tamamdır. O yüzden çekmiyor. Hayır hayır, başka şey çekmiyorum. Ben arkada durmuştum. Kafam gözüküyor.
Dünyada cennet. Çok güzel yerler. Erikli Şelalesi Yalova. Atlatıp atlatıp izleyenler olursa ikide bir tekrar ediyorum. İkide bir, ikide bir söylüyorsun falan demeyin. Arkadaşlar burası da işte Erikli Şelalesi. Yalova'nın Çınarcık ilçesine birazcık var sanırım, bir 25-30 kilometre kadar var. Yalova ilinde bir yer. Gördüğünüz görselleriyle. Güzel. Vakit geçirmelik, kamp alanı olan, mümkünse yaz aylarında tercih etmeniz gereken bence güzel bir yer.
Ben daha önce de gelmiştim. Birazcık el atılmış. İçinde kafeler falan, yiyip içebileceğiniz mekanlar da var. Bu arada bizim keçe de ne olduysa, aklı ne dediyse yağ sızdırmayı şimdilik durdurdu. İyi oldu. En azından yolumuzu tamamlarız. Neden olduğunu da anlamış değilim. Çokça da arazi yapmadık ama garip oldu. Devam ediyoruz dostlar. Şimdi Armutlu'dan Gemlik'e, işte Büyük Kumla, Küçük Kumla mıydı ne vardı, bir yerler vardı orada. Armutlu'dan Gemlik'e düşeceğiz. Oradan yavaş yavaş işte Nilüfer, Orhaneli, Harmancık ve Kütahya yapacağız arkadaşlar. Artık dönüş yolundayız, öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Esenköy, Yalova ve o eşsiz deniz manzarası. Pek güzel değil mi? Bu çizgiler motosikletin kıçını başını ayrı ayrı oynatıyor böyle. <laughs> Çekmeye çekmeye uğraşıyor. Vay anasını ya, köpek balığıymış. As. Hadi be. Harbiden köpek balığıymış. Dur abi, dur abi, dur. Vay be, günün olayı. <laughs> Bir gün içinde sert karasalla başladık. Geldik, orman havası kokladık. Deniz havası kokladık. Millet Kütahya'da sazan tutamaz, köpek balığı yakalayan abiyi gördük. <laughs> Bu içeriği de böylece noktalıyorum. Düşlerimle, yolculuklarımda benimle olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz gerçek adımla da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Değerli dostlar, şimdi Armutlu'dan tekrar Gemlik'e düşüp daha önce defalarca videoladığım yolu, yani o yolu sizlere izleterek sizleri sıkmak istemiyorum. Daha önce defalarca videoladım bu yolları. Gemlik'ten tekrar ana yola kavuşup yavaş yavaş Kütahya'ya dönüş yoluna geçeceğiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.